Merhabalar. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Herkese hayırlı uğurlu olsun. İnanan inanmayan, oruç tutan tutmayan, oruç tutmak için kendi sağlığından fedakarlık eden ya da hastayım diye oruç tutamayan, 365 gün oruç tutan veya oruç tutmasa bile 30 gün aç dursa da bir şey olmayacak olanlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Yani ben kimsenin inancıyla, nasıl yaşadığıyla, neden oruç tutup tutmadığından da pek ilgilenmiyorum yani. Ya bana ne insanların şeyleri, nasıl oruç tuttuğu, nasıl inandığı falan. Sadece ben oruç tutacak kadar sağlıkları yerindeyse ve oruçtan sonra yani iftar açacak, sahura kalkıp da bir şey yiyebilecek kadar maddi durumlarda varsa Allah kabul etsin diyorum. Bu arada sağlığından vazgeçerek oruç tutmaya çalışan, inançlarını gerçekten sağlığının, dünya her şeyin önüne koymuş insanlara da ayrıyeten kutluyorum yani. Bu gerçekten ciddi bir inançtır ve fedakarlık ister yani. Herkes onların aslında daha çok kutlamayı, daha çok şeyi hak ediyorlar. Tebriği, alkışı hak ediyorlar. Söylenecek ben birkaç gündür şeyde konum da çoktu. Yani şunları şunları konuşayım diye. Bunların içerisinden mesela not almışsın. Bazınıza tuhaf gelecek. İmanın şartlarında neden herkes genellikle anlaşır? Yani inananlar, inanmayanlar, farklı dinden ya da farklı inançlardan olanlar imanın şartlarında anlaşırlar da ayrılıkları püf nokta İslam'ın şartlarıdır. Sizce hangisi makbuldür? Bir Müslüman olarak diyeceksiniz, hepsi de makbuldür. Eyvallah, bugün girmeyeceğim ama ben sadece konularımı bir söyleyeyim dedim. İşte sezgilik ve akılcılık tüm canlılarda var mıydı? Vatan savunması gibi neden parti savunması yapıyoruz? Yani bu şey midir gerçekten, bu kadar bir partiyi savunmak bu kadar kutsal bir dava mıdır? Diğerlerini dünyayı iyilik mi kurtaracak? Bir tanesi de var biraz şey ama onu söylemeyeyim. Günü gelip de konuşmaya başladığımda zaten açıklayacağım. Tekrar Ramazanınız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah kabul etsin niyetinizi. Ancak bu Allah kabul etsin niyetinizi kötü niyetler için demiyorum.
İyi niyetlilerin niyetini kabul etsin. Herkese de ben gönlünüze göre versin de demiyorum. Allah iyilerin gönlüne versin. Kötülerin ve kötü düşünenlerin de Allah gereğini yapar. Ne yapacağını da o bilir. Ben orada da Allah'a dua da beddua da etmiyorum. Çünkü Allah'a havale ediyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Hayırlı uğurlu olsun tekrar Ramazanınız.